Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, ben bu soru bankasını niye çözmedim diye duvardan duvara kafaya vuracaklar. Bak söyleyeyim size. Geliyor, geliyor bombalar geliyor. Neredeyiz arkadaşlar? Bölme bölünebilmenin dördüncü testindeyiz. Klasik Ö S Y M tarzı soruların olduğu testin içerisindeyiz. Gümbür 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 gidiyoruz. Yürü bakalım. Haydi başlayalım. dört A yedi B dört basamaklı sayıdır diyor. Tamam. Bir tankerde bulunan dört A yedi B litre petrol kırk beş litrelik varillere konularak satılacaktır diyor. Tamam. Son varile yirmi üç litre petrol kaldığına göre en çok kaç tane tam dolu varil vardır? Ne yapmış arkadaşlar? Varili doldurmuş, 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 doldurmuş. En son varile, en son varile kaç litre kalmış? yirmi üç. O zaman ne demektir arkadaşlar bu? Her varile kırk beş doldurduysa o zaman toplam varildeki şeylerin sıvı miktarı, petrol miktarını kırk beş ile bölümünden kalan yirmi üçtür. Mantığı yakaladık. kırk beş ile böldüğümde kaç kalanını verecekmiş? yirmi üç. Şimdi kırk beşi parçalıyorum. beş ve dokuz diyorum. O zaman yirmi üçü beşe böldüğümde kaç kalanı veriyor? üç kalanı veriyor. Hemen rakamlarını topladık. yirmi üçü dokuza böldüğümde kaç kalanı veriyor? beş. O zaman biz artık bunu arayacağız. Ne arayacağız? dokuz ile bölündüğünde beş, beş ile bölündüğünde üç kalanı verecek. O zaman aldım tankerimdeki dört A yedi B'yi aldım. Şimdi beş ile bölümünde üç kalanı verecekse son basamağımız ya üç olacak ya da ne olacak? sekiz. Yazıyorum şimdi sayım ya dört A yedi üçtür ya da dört A yedi sekizdir. Şimdi dokuz ile bölümünden kalanın kaç olmasını istiyor? beş. Rakamlarını topluyorum hemen. yedi, on, on dört. on dört artı A eşittir dokuz K artı beş diyorum. beşi karşıya attığım zaman dokuz artı A eşittir dokuzun katı olacaksa buradan A dediğimiz ne oluyor arkadaşlar? Ya sıfır ya da dokuz oluyor. Ne yaptı? dört bin dokuz yüz yetmiş üç yaptı. Değil mi? dört, e, durun bir daha bakayım. Evet, dört bin dokuz yüz yetmiş üç yaptı. En çok kaç tane tam dolu varil alır dediği için dört bin dokuz yüz yetmiş üçten daha büyük gelme şansı kalmadı burada. Çünkü dört bin dokuz yüz en büyüğü bu. O zaman bizden en çok kaç tane tam dolu varil olduğunu istiyorsa dört bin dokuz yüz yetmiş üçün içerisinde kaç tane kırk beş olduğunu soruyor aslında bize. Bir kez var, çıkardım kırk beş. Çıkardık buradan dört. kırk yedide yine bir kez var kırk beş. İndirdik iki. yirmi üçte kaç kez var? sıfır kez var. Bakın yirmi üçte arttı. Sorumuzun cevabı yüz on oldu. Cevap Ceyhan. Tamam mı? Böyle hikayeleştirilmiş sorular gelecek karşına. Bölme bölünebilme çok zorlamaz. Güzel bir soru daha. Gel bakalım.
Zihninden bölme işlemi yapan Melih iki yüz seksen yediyi on üçe aşağıdaki gibi bölüp kalan ve bölüm ve kalanı bulmuştur. Şöyle yapmış. Şimdi iki yüz seksen yedinin içerisinde yirmi üçe tam bölünen bir yer aramış. Ne var, ne aramış arkadaşlar? Bakın iki yüz altmış. yirmi üç, on üç ile yirmiyi çarpınca ne yapar? iki yüz altmış. Sonra iki yüz seksen yedinin iki yüz altmışını altmış, yirmi yedi kalmış. O yirmi yedi de on üçe bölmüş. on üç ile ikiyi çarpmış. Bakın bir kalanı vermiş. Burada da şu bölümle şu bölümü toplamış. Bölümümüz yirmi ikidir demiş. Şu kalan da kalanımıza eşittir demiş. Tamam. İşlemi anladık. Melih başka bir bölme işlemini zihninden şu şekilde yapmıştır diyor. Buna göre Melih'in zihninden bölmeye çalıştığı sayının rakamları toplamı kaçtır? Bak şuradaki sayıya A diyelim. Şuradaki sayıya B diyelim. O zaman Melih bu sayıyı parçaladıysa A artı B Melih'in sayısına eşittir değil mi? Yani A artı B'yi istiyor. Peki A neye eşit? Bölmenin sağlamasını yapıyorum. on iki ile on ikiyi çarptım. A yüz kırk dörde eşit. Peki B neye eşit? iki ile on ikiyi çarpıyorum. iki ile on ikiyi çarpıyorum. iki çarpı on iki artı altıyı ekliyorum. yirmi dört, altı daha otuz. O zaman buranın toplamıdır Melih'in sayısı. Topladık yüz yetmiş dörtmüş. Melih'in zihninden bölmeye çalıştığı sayının rakamları toplamı kaçtır? yedi, on bir, on iki. Hop, sorumuzun cevabı Ceyhan oldu. Tamam mı? Anladın değil mi? Zor bir soru değil. Mantığını anlayacaksın sadece. Haydi bakalım geçtik üçüncü sorumuza. Bilgi verilmiş. A B C üç basamaklı doğal sayısı her bir basamağındaki sıfırdan farklı rakama, bak buraya çok dikkat et, ne diyor? Sıfırdan farklı rakamlar olan A B C sayılarına tam bölünüyorsa bu sayıya olgun sayı denir diyor. Mesela dört yüz on iki. dört yüz on iki dörde tam bölünür. Bakın son iki basamağına baktım. bire tam bölünür. ikiye de tam bölünür. O zaman bu sayı nedir? Olgun bir sayıdır. üç basamaklı üç x dört sayısı olgun sayı olabilmesi için x yerine neler gelebilir diyor. Şimdi üç, x dört olgun sayıymış. O zaman bu sayı nelere tam bölünecek? Bir kere üçe tam bölünecek, dörde de. Önce hangisine bakalım? dört ile bölünebilme. Son iki basamak hakkında bilgi versin. Bakın sıfır dört olursa olur mu? Olur. sıfır dört son iki basamak dörde tam bölünür. on dört olursa olur mu? Olmaz. Bakın yirmi dört olur, otuz dört olmaz, kırk dört olur, elli dört olmaz, altmış dört, seksen dört olur. Bulduk kuralımızı. Yani bizim sayımız ya ne olacak? üç yüz dört olacak. Ya üç yüz yirmi dört olacak, ya üç yüz kırk dört olacak, ya üç yüz altmış dört olacak, ya da üç yüz seksen dört olacak. Şimdi bir daha okuyalım. Her bir basamağındaki sıfırdan farklı rakamlar diyordu. Şurada sıfır olduğu için burası elendi. Şimdi olgun sayı olabilmesi için x yerine neler gelebilir diyor bakalım. Bir kere şimdi bu sayının dörde bölünmesini sağlamıştık. Tamam. E dörde bölünüyorsa ikiye de tam bölünüyor, tamam. üçe bölünüyor mu diye bakalım. Rakamlarını topladım. üç artı iki artı dört.
beş, dokuz yaptı. üçe de tam bölünüyor. Evet, bu sayı olgun sayıymış oldum. Şimdi dörde tam bölünüyor. E dörde tam bölünüyor. Rakamların toplamına baktım. üç, yedi, on bir. on bir üçe bölünmediği için bu olgun sayı değildir. dörde tam bölünüyor. üçe tam bölünüyor mu diye bakıyorum hemen. üç artı altı artı dört. on üç yaptı. E üçe tam bölünmediği için bu da olgun sayı olmaz. Buraya bakıyorum şimdi. E, rakamlarını topluyorum üç ile bölünüyor mu diye. üç artı sekiz artı dört. Ne yapıyor arkadaşlar? sekiz, on iki, on beş. Evet, üçe bölünüyor. Hemen sekize bölünüyor mu diye bakalım. sekize bölünüp bölünemediğini anlayabilmek için ne yapacağız? sekize böleceğiz. Kaç kez var içerisinde? dört kez var. otuz iki. Çıkardım buradan altı geldi. Evet, sekize de tam bölünüyor. O zaman oldu. Kaç tane değer varmış? Bir iki olabilirmiş. Bir de sekiz olabilirmiş. Sorumuzun cevabı iki tane. Cevap Denizli. Gördün mü? Zor değil ha. Zor değil. Mantık, mantık, mantığını kavrayacaksın. Evet, güzel bir soru daha geldi şimdi elimize. Hadi bakalım. Diyor ki bize sağdan ve soldan okunuşları aynı olan sayılara palindromik sayı denir diyor. Tamam. Örnek var. sekiz, yedi, yedi, sekiz. Bak sekiz bin yedi yüz yetmiş sekiz buradan, sekiz bin yedi yüz yetmiş sekiz buradan. Buna göre on bir ile kalansız bölünebilen beş basamaklı, dikkat buraya, en küçük palindromik sayının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi bir kere palindromik sayı yazma mantığını bir anlayalım. beş basamaklı, bakın A ile başladım. Yanına B geldi, C. Şimdi bundan sonra burası B olmalı, burası C, burası A olmalı. Bakın buradan okuduğunuz zaman A, B, C, A, B, A. Buradan okuduğunuzda da A, B, C, B, A olmalı. O zaman yazıyorum sayımı şimdi. A, B, C, B, A. Şimdi bizden ne istiyordu arkadaşlar? on bir ile kalansız bölünsün ve en küçük olsun. Şimdi on bir ile bölünebilme kuralımızı bir yazalım. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artı olanları alıyorum. Ne artı burada? bir A, iki A artı C. iki tane A artı C'miz var. Araya eksiği koydum. Eksi olanlar ne? iki tane B. Şimdi buranın ne olmasını istiyor benden? on bir ile kalansız bölünmesini istiyor. on birin katı. Şimdi soruda bir şeyin altını çizdik. Ne diyor? En küçük. Şimdi en küçük olabilmesi için bir kere A'ya bir değerini veriyorum. A'ya bir değerini ver-, verdiğim zaman burası ne yapıyor arkadaşlar? iki artı C yapıyor. Peki B'ye ne vereceğim? Şimdi sağdan ve soldan okunuşları aynı olan diyordu. bir vermiyorum. Ne vereceğim? Küçük olması için ne değerini veriyorum? Tabii ki sıfır değerini veriyorum. Hop, B'ye sıfır değerini, yani bir sıfır yaptım burayı. sıfır değerini verdim. Burası sıfır yaptı. Buranın ne olması gerekiyor? on birin katı olması gerekiyor. O zaman buranın on birin katı olabilmesi için bakın iki ile bir sayıyı toplayacakmışım. on birin katı olacakmış. O zaman C dediğimiz sayı mecbur ne olmalı? dokuz olmalı. Sayının rakamları toplamı kaçtır diyor. Ne oldu? bir, sıfır, dokuz, sıfır, bir oldu. Rakamları toplamları da on bir oldu. Sorumun cevabı Adana. Gördün mü? Gördün mü soruyu? Hey. Evet, güzel bir soru daha. A Y T'lik ha. A Y T'de de geliyor böyle sorular. Dikkat. A, B, C, D tam sayılar olmak üzere A eşitmiş üç B'ye, C eşitmiş altı D olduğuna göre hangileri daima doğrudur diyor. Şimdi A'nın ne olduğunu biliyorum ben. üç B'ye eşit olduğunu biliyorum. A yerine üç B yazdım. Artı C'nin ne olduğunu biliyorum. altı tane D olduğunu biliyorum. Şimdi bunları üç parantezine alırsam üç parantezinde B artı iki D oldu mu? Oldu. Şimdi bakın dokuz ile tam bölünür diyor. Şimdi çarpan lazım bana. dokuz ile bölünebilmesi için bakın üç çarpı üç dokuzdur. Bakın burada bir üç çarpanı var, tamam. Eğer burası üçün katıysa kesin dokuza tam bölünür derim ama buranın üçün katı olup olmadığını bilmediğim için bununla ilgili kesin bir şey söyleyemem. A ile C'nin çarpımı dokuz ile tam bölünür diyor. A dediğimiz neydi? üç B'ydi. Tamam. C dediğimiz neydi? altı D'ydi. Bakın bunları çarpınca on sekiz çarpı B çarpı D yapıyor. dokuz ile tam bölünür. Bakın on sekiz çarpanı dokuz ile tam bölündüğü için bölünen çarpan varsa kesin tam bölünür deriz, doğru. Şimdi sonuncuya bakalım. Diyor ki A sayısı C sayısını tam böler. C sayısı neydi? altı D idi. A sayısı neydi? üç B idi. Bakalım. Şimdi bunları sadeleştirdiğimde şuradan ne geliyor? iki D bölü B gibi bir şey geliyor. Şimdi burası burasını tam böler mi? Ne bileyim böler mi? Mesela şu iki şu beş ise tam böler mi? Bölmez. Bilemeyiz. O zaman bunun hakkında da kesinlik söyleyemeyiz. Doğru olan yalnız iki cevap Bursa. Yorumlar, yorumlar, yorumlar. Hepsi çok önemli. Bomba soru daha. on dokuz basamaklı iki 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 sayısı basamak sayısı her seferinde bir azaltarak elde edilen sayılar aşağıdaki gibi toplanıp A sayısı elde edilmiş. on dokuz tane iki varmış burada. Burada on sekiz tane iki. Böyle gitmiş, bir tane ikiye kadar düşmüş. A sayısının dokuz ile bölümünden kalanı soruyor. Şimdi A sayısının dokuz ile bölümünden kalansa mesela A sayısı şöyle iki, üç, beş, yedi gibi bir sayıysa dokuz ile bölümünden kalanları bulabilmek için ne yapıyordum? Rakamlarını toplayacaktım değil mi? O zaman bunun rakamları toplamı lazım. Gidip de bu sayıyı toplamayacağım. Şöyle yapacağım. Şimdi bu sayının rakamları toplamı nedir? on dokuz tane iki vardır bu sayıda. Bu sayıda on sekiz tane iki vardır. Böyle gider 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 azalarak gider. En sonuncuda bir tane iki vardır değil mi? İşte rakamları toplamları bunların toplamına eşittir. Şimdi bakın.
Hepsinde neler ortak şunları topladığım zaman ikiler ortak. iki parantezini aldığımda bir, iki. Nereye kadar olan sayıların toplamı? on dokuza kadar olan sayıların toplamı. birden on dokuza kadar olan sayıların toplamını biliyoruz biz. on dokuz çarpı yirmi bölü iki. N çarpı n artı bir bölü iki. Sadeleştirdim. Çarptığım zaman üç yüz seksen yaptı. Sayıların rakamları toplamı üç yüz seksenmiş. dokuz ile bölümünden kalan şunun dokuz ile bölümünden kalandır. Rakamlarını topladığım zaman on bir yaptı. on birin bir daha rakamlarını topladım. dokuz ile bölümünden kalan ikidir. Hop yazdım. Şimdi beş ile bölümünden kalan diyor. beş ile bölümünden kalan için son basamak lazım bana. Buradaki basamaklar önemli değil. Son basamakta, son basamakta ne yapmışız arkadaşlar? on dokuz tane, on dokuz tane ikiyi toplamışız. on dokuz tane iki toplamı ne yapar? otuz sekiz. Yani bu sayının son basamağı nedir arkadaşlar? sekizdir. Son basamak sekiz ise beş ile bölümünden kalanı kaçtır? üçtür. Hop bunu da bulduk. beş ile bölümünden kalanı üç. X'imiz iki, Y'miz üç, toplamları beş. Cevabımız Adana. Bunu da geçtik. Yedinci sorumuz. Güzel bir soru daha. Pozitif tam sayılarda en kenarlı bir çokgenin içerisine yazılan sayı n sayısına bölündüğünde elde edilen bölümün, dikkat et, tam sayı kısmına eşittir diyor. Örnek vermiş bak, otuz üç. otuz üç e, tam bölünmüyordur değil mi? Dörtgen olduğu için bir, iki, üç, dörde bölüyorsunuz. otuz üç tam bölünmediği için otuz iki bölü dört yapıyorsun, sekiz. Yani tam kısmı yapıyor. Veya şöyle düşün, otuz üç bölü dört kaç kez var içerisinde? sekiz, bir. Bakın tam kısmı diyor. Şimdi burada bir işlem yaptırmış. Ne yaptırmış? A'yı dörtgen içerisine koydurmuş. Yani A'yı ne yaptıracak? Bu işlemi yaptıracak. Tam kısmı. Bu dursun kenarda. Artı. Şimdi şunların cevaplarını bulalım. Burası ne yapıyor arkadaşlar? on altıyı üçgen içerisine koyduysa on altı bölü üç yapıyor. on altı tam bölünmediği için bir küçüğüne gittim. on beş bölü üç oldu. Onun cevabı da ne yaptı arkadaşlar? beş. Tam kısmı beştir. Artı. kırk üçe geldim. kırk üç neye bölünmüş? dörde. Bakın kırk üç bölünmüyor. kırk üç bölünmüyor. kırk iki bölünmüyor. kırk bir bölünmüyor. kırk bölünüyor gibi düşünüyorum. dört. O zaman buradan ne geliyor? on geliyor. Tamam, burası on. Eşitmiş karşı taraftaki. yüz yirmi dörde bakalım. yüz yirmi dördü kaçgen içerisine koymuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıgen içerisine koymuş. Bakın yüz yirmi dört bölünmüyor, yüz yirmi üç bölünmüyor, yüz yirmi iki bölünmüyor. Bölünen ne var? yüz yirmi var. Tam. Veya bölerek de yapabilirsiniz yukarıdaki anlattığım gibi. Burası yirmi yaptı. Tamam. Şimdi işlemimizi yapalım hadi. Kalemi değiştirdik. Şurası on beş yaptı. Attım. Kare içerisinde A eşitmiş on beşi karşıya attığım zaman beş. Bu ne demek? A'yı beşe böldüğünüzde A'yı beşe böldüğünüz, A'yı pardon dörtgen içerisinde olduğu için dörde böldüğünüzde tam kısmı ne olmuş? beş olmuş. O zaman A'nın alabileceği tam bölünseydi A'nın alabileceği ilk değer ne olurdu? yirmi. Sonra yirmi bir olabilir, yirmi iki olabilir, yirmi üç olabilir, yirmi dört olabilir mi? Olamaz. Çünkü yirmi dördün içerisinde dört kaç kez vardır? altı. Bu altıya gider. En büyük A sayısı kaçtır diyor? yirmi üçtür. Sorumuzun cevabı da Denizli'dir. Hop geçtik. Geçtik, geçtik, geçtik. Geldik nereye? sekizinci sorumuza. Evet, çok ayrıntılı incelemeniz gereken bir soru. Gel buraya. Aşağıdaki tabloda A, B, C, D sayılarının bazılarının çarpımlarının bölünebildiği sayılar karşılarına yazılmıştır. Bak, A ile B'nin çarpımları iki, üç ve altıya bölünüyormuş. Şimdi bakın, o zaman ona tam bölünmüyorsa, on beşe de tam bölünmüyorsa A ile B'nin içerisinde ne çarpanı yoktur kesinlikle? beş çarpanı yoktur. Gördünüz mü? Şimdi çünkü burada ikiye bölünüyor, ona bölünmüyor. Demek ki içlerinde beş çarpanı yok. Bakın A'da da beş çarpanı kesinlikle yok. B'de de beş çarpanı kesinlikle yoktur. Şimdi peki neyin içerisinde ne vardır onu bir inceleyelim. Şimdi A ile B'nin çarpımı iki, üç, altıya tam bölünüyorsa burada iki çarpanı, üç çarpanı ikisinde olma durumu vardır, bir inceleyelim. Şimdi aşağıdakine bakalım. B ile C'nin çarpımı ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. B'nin içerisinde iki çarpanı olsaydı bölünürdü. Demek ki B'nin içerisinde ne çarpanı da kesinlikle yok? iki. Peki burada bölünme sağlandığına göre A'nın içerisinde kesinlikle ne çarpanı var? iki çarpanı var. Peki üç çarpanına bakalım şimdi. Şimdi A ile B'nin çarpımı üçe bölünüyor. A ile B'nin çarpımı üçe bölünüyor. Şimdi A'nın içerisinde üç olsa da bölünür. B'nin içerisinde üç olsa da bölünür. Şimdi aşağıya baktım. Aşağıdaki de üçe tam bölünüyor. Aşağıda bir de C çarpanı diye bir şey var. Şimdi o C çarpanının içerisinde üç olursa da üçe tam bölünür. Yani burada üç çarpanının A'da, B'de, C'de olması ile ilgili şu anda bir şey söyleyemiyorum. Şimdi beş çarpanı A ile B'de yoktu. Aşağıda B ile C'nin çarpımı beşe tam bölünmeye başladı. O zaman burada C çarpanının içerisinde kesinlikle olan şey nedir? beştir. Peki şurası ikiye bölünmediğine göre C'nin içerisinde ne yoktur kesinlikle? iki çarpanı yoktur. Hemen bir aşağıya geçiyorum şimdi. D'yi inceleyeceğim. C ile D'nin çarpımı. Şimdi C ile D'nin çarpımı ikiye tam bölünüyor mu? Bölünüyor. E, D'nin içerisinde iki çarpanı yoktu. O zaman D'nin içerisinde kesinlikle ne çarpanı var? iki çarpanı var. Şimdi C çarpanının içerisinde üç olabilirdi, olmaya da bilirdi. Yani şuradaki üç çarpanı D'nin içerisinde var mı yok mu bilmiyorum. Şimdi C'de iki çar, D'de iki çarpanı vardı. iki çarpanı vardı. Bunda da üç çarpanı olursa altıya da nasıl bölünecek kesin? Tam bölünecek. Şimdi C'nin içerisinde beş çarpanı kesinlikle vardı.
D'de de iki vardı. O zaman buradan dolayı neye bölünecekler? ona bölünecekler. Bakın D'nin içerisinde beş çarpanı var. C'de üç veya D'de üç olacağı için on beşe de tam bölünürler. O zaman biz de kesinlikle içlerinde olacak bildiğimiz çarpanlar bunlar. üç hepsinde de olabilir. Sadece C'de de olabilir. Sadece B'de de olabilir. Bilmiyoruz. Hadi o zaman kesinlikle doğrudurlara bakalım. A ile C'nin çarpımı. A'yı iki gibi düşünürüm. C'yi ne gibi düşünürüm? beş gibi düşünürüm. üç ile tam bölünür, kesin değildir. A ile D'nin toplamı. A'nın içerisinde iki kesin vardır. D'nin içerisinde de kesin vardır. O zaman bunların toplamları dört. iki ile tam bölünür. Bu kesin doğrudur. B ile D'nin çarpımı. B'nin içerisinde kesinlikle vardır dediğimiz bir şey var mıydı arkadaşlar? Yoktu. Yani üç olabilirdi de olmayabilirdi de. O zaman bunların çarpımları kesin şunda tam bölünür diyemem. Yalnız iki sadece doğrudur. Sorumuzun cevabı Bursa'dır. Ayrıntılı bir soru. İyi inceleme yapman gereken bir soru. Kafaya iyi oturtman gereken bir soru. Evet, sonraki sorumuz kümelerle, kümelerle birleştirilmiş bir soru. Dikkat et. Aşağıdaki Venn şemasında sekiz ile tam bölünenlerin kümesi A. Burada sekiz ile bölünenler var. beş ile tam bölünenlerin kümesi B. altı ile tam bölünenlerin kümesi C. Şimdi bakın kesişim kümelerinde, kesişim kümelerinde şurası beşti. Heh. Şimdi kesişim kümelerinde nelerin olduklarına iyi bakmanız lazım. Mesela şuradaki küme, şuradaki küme nedir arkadaşlar? Hem beşe, hem altıya, hem sekize bölünenlerdir. Şimdi burası beşe ve sekize bölünecek ama altıya ne yapamayacak? Bölünemeyecek. Buradaki altıya ve sekize bölünecek ama beşe bölünemeyecek. Buradaki beşe ve altıya bölünecek ama sekize bölünemeyecek. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangileri boyalı bölgenin bir elemanıdır? Ne olacak arkadaşlar boyalı bölgenin elemanıysa? altıya bölünecek, sekize bölünecek ama beşe bölünemeyecek. Boyalı bir bölgenin bir elemanıdır. Mesela şu beşe tam bölündüğü için direkt elenir. Tamam mı? Şu beşe tam bölündüğü için direkt elenir. Bunlar direkt elenir. altı ve sekize nasıl bölünmesi gerekiyor? Tam bölünmesi gerekiyor. yüz on iki şu sayı altıya tam bölünüyor. sekize tam bölünüyor. Sorumuzun cevabı ne oluyor arkadaşlar? Ceyhan olmuş oluyor. Bu sekize tam bölünüyor mu? altıya tam bölünmüyor değil mi? iki, dört, beş. Evet, rakamları toplamları üçün katı değil. altıya tam bölünmüyor. Sorumuzun cevabı Ceyhan. Oh, yorulduk mu ya? Yorulmadık, yorulmadık, yorulmadık. Haydi bakalım sonraki sorumuz. Haydi bakalım ne diyormuş bakalım şimdi.
Aşağıdaki verilen tabloda A, B, C pozitif tam sayıları on sekiz, on iki ve on ile tam bölünüyorsa satır ve sütunların kesiştiği kutu kırmızı renge boyanmıştır diyor. Yani şöyle kalemi değiştireyim. Buradaki A sayısı on iki ve ona tam bölünüyormuş ama on sekize bölünmüyormuş. B sayısı sadece on sekize tam bölünüyormuş, on iki ile ona bölünmüyormuş. C on sekiz ve ona tam bölünüyormuş ama on ikiye bölünmüyormuş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi A artı B toplamı en az yetmiş sekizdir. Şimdi en az dediğine göre A'nın da en küçük, B'nin de en küçük. Şimdi o zaman hem on ikiye hem ona bölünen bir sayı lazım bana. Tam bölünen bir sayı lazım ama on sekize de tam bölünmeyecek. Ne var arkadaşlar? Bakın altmış var. altmış sayısı on ikinin beş katıdır. onun e, altı katıdır ama on sekizin katı değildir. Yani A'nın alabileceği en küçük değer nedir? altmıştır. Şimdi B sayısına bakalım arkadaşlar. Öyle bir sayı seçeceğim ki on sekize tam bölünecek ama on iki ve ona bölünmeyecek. E on sekiz seçerim. on sekiz on ikiye de bölünmüyor. ona da bölünmüyor ama buna bölünüyor. A artı B en az yetmiş sekizdir. Evet, topladım yetmiş sekiz doğru. B'nin alabileceği iki basamaklı beş farklı değer vardır diyor. Şimdi bakın B bir kere on sekizin katı olacak ama on iki ve onun katı olmayacak. Hadi on sekizin katlarını alalım. otuz altı, elli dört, yetmiş iki, sonra ne var? E, on, doksan var. Şimdi iki basamaklılar bunlar. Şimdi on ikiye bölünüyor, sildim. ona bölünüyor, sildim. on ikiye bölünüyor, sildim. Bu on ikiye de ona da bölünmüyor. B'nin alabileceği sadece kaç farklı iki basamaklı değer vardır? iki tane değer vardır. O zaman bu ne olmuş oldu? Yanlış oldu. A ile C'nin çarpımları yirmi ile tam bölünür. Şimdi bakalım bir kere C sayısı, C sayısı arkadaşlar. Bakın A sayısı ona bölünüyor mu? A mesela altmış gibi düşün. Tamam mı? on ve on ikiye bölünen en küçük sayıyı düşündüm. C sayısı nedir arkadaşlar? on sekiz ve ona bölünen en küçük sayıdır. on sekiz ve ona bölünen en küçük sayı nedir arkadaşlar? doksandır. Bunların çarpımları yirmi ile tam bölünür mü? Evet, tabii ki bölünür. Niye tam bölünüyor? Bakın bir sıfırını götürür, iki ile de sadeleştiği için A ile C'nin çarpımı, A ile C'nin çarpımı yirmi ile tam bölünür diyebiliriz. O zaman bu da doğru olur değil mi? O zaman sorumuzun cevabı ne oldu? Edirne olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu testi bitirdik. Gömdük geçtik, gömdük geçtik. Sonraki testte karşınızda olacak Selim hocanız tabii ki. Bırakmak yok. Hadi bay bay. Görüşürüz.